Hareketsiz kalmak fiziksel sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebilir. Özellikle pandemi döneminde fiziksel aktivite düzeyimizi arttırmak için farklı alternatifler deneyebiliriz. Evde yapacağımız egzersizlerle çocuklarımızla, gençlerimizle, yaşlılarımızla birlikte hareket düzeyimizi arttırmayı hedeflemeliyiz. Peki fiziksel aktivite ve egzersiz için hangi farkları konuşmamız gerekir? Bunlardan birincisi, fiziksel aktivite gün içinde yaptığımız tüm aktiviteleri içerir. Örneğin yürümek, yaptığımız alışverişler, ev işindeki aktivitelerin hepsi fiziksel aktivite olarak isimlendirilir. Ancak bunlara egzersiz diyebilmek için kalp hızımızın belirli bir yüzdesinde düzenli ve büyük kas gruplarını içeren aktiviteler olmuş olması gerekiyor. Çünkü kalp sağlığımızı ve damar sağlığımızı korumak, kemik ve kas kütlemizi geliştirmek, mental sağlığımızı korumak ve yaşam kalitemizi geliştirmek için fiziksel aktivite düzeyimizi arttırmalıyız. on Mayıs Sağlık için Hareket Et gününde mutlaka bu alışkanlıklarımızı bir kez daha gözden geçirdiğimiz sağlıklı günler dileriz. Duruş bozuklukları omurga sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Vücut farkındalığımızı geliştirmek, omurga sağlığımızı destekleyerek gün içinde hareketliliğimizi arttırmak için önemli. Duruş bozukluğunu önleyebilmek için birkaç egzersiz örneği gösterelim. Ellerim yandayken omuzlarımla geriye doğru büyük daireler çiziyorum. Kollarımı yavaşça çevirdim, serbest bırakıyorum. Omuzlarımla geriye doğru büyük bir daire çizdim, serbest bıraktım. Tekrar omuzlarımla büyük bir daire çizdim, yavaşça serbest bırakıyorum. Ellerimi belime koydum. Kollarımı kürek kemiklerimi yaklaştıracak şekilde götürebildiğim kadar arkaya doğru götürdüm. Yavaşça ortaya geri getiriyorum. Tekrar kollarımı yavaşça kürek kemiklerimi yaklaştıracak şekilde arkaya götürdüm. Ortaya geri getirdim. Tekrar kollarımı yavaşça arkaya doğru götürdüm ve ortaya geri getirdim. Şimdi avuç içlerimi açıp kapatarak yavaşça kollarımı başımın üzerinde yukarıya doğru kaldırıyorum ve avuç içlerimi açıp kapatarak kollarımı gövdemin yanına alıyorum. Tekrar avuç içlerimi açıp kapattım, yavaşça indiriyorum. Egzersizler sırasında gülümsüyorum. Mental sağlığımızı korumak için egzersizler sırasında gülümsemek, sağlıklı davranış alışkanlığı geliştirmek için oldukça önemlidir. Kollarımı öne doğru uzattım. Avuç içlerimi yumruk yaptım. Kollarımı yavaşça geriye doğru, arkaya doğru götürdüm. Ortaya doğru geri getiriyorum. Tekrar kollarımı yavaşça arkaya doğru götürdüm. Ortaya doğru geri getiriyorum. Son kez kollarımı yavaşça arkaya doğru götürdüm. Ortaya geri getiriyorum. Ve kollarımı gövdemin yanında serbest bırakıyorum. Vücut düzgünlüğümüzü koruyarak kollarımı öne doğru uzattım. Hafifçe çömeliyorum, yavaşça doğruluyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Kollarımı yavaşça indiriyorum.
Evde ailemizle birlikte yapacağımız yürüyüşler eğlenceli bir aktivite olabilir. Yerinde saymayla başladığımız egzersizlerle başlıyoruz. Öncelikle yerimde sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Bacağımı karnıma doğru çekerek yerimde saymaya devam ediyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Yerimde saymaya devam ediyorum. Şimdi bacağımla geriye doğru tekmeler atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yerimde saymaya devam ediyorum. Şimdi bacağımla öne doğru tekmeler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yerimde saymaya devam ediyorum. Şimdi yana doğru adımlar alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yerimde saymaya devam ediyorum. Şimdi yerimde saymaya devam ederken kollarımı öne uzatıyorum. bir, yana, öne, yana, öne, yana. beş, dört, üç, iki, bir. Yerimde saymaya devam ediyorum. Yavaşlıyorum ve duruyorum. Egzersizler sırasında kalp hızınız ve solunum sayınız artabilir. Başlangıçta yavaş bir tempoyla başlayıp daha sonra temponuzu arttırmak sizler için güvenli olacaktır. Aynı zamanda egzersizleri gün içerisinde bölerek yapmış olmak da fiziksel aktivite düzeyimizi arttırmak için bir fırsattır. Günde yarım saat yapılan egzersiz sağlığımızı korur ve geliştirir, yaşam kalitemizi arttırır.